Test seksen yedi soru bir. Bu ifadelerden kaç tanesinin sonucu sıfırdır? Sıfır olması için burada bazılarının birbirine eşit olması gerekiyor. İlk ifadeye baktık. Sin on beş eksi cos yetmiş beş diyor bize. Sin on beş aslında neye eşittir? Cos yetmiş beşe eşittir. Çünkü sinüs ve kosinüs de birbirine eğer doksana tamamlıyorlarsa bunlar eşittir. Burası o zaman cos yetmiş beş olduğu için sıfır oldu mu? Evet oldu. Cos kırk eksi sin elli. Bu sefer cos kırkı nasıl yazacağız? Yine birbirine doksan tamamladığı için sin elli şeklinde yazabiliriz. Bu da sıfır oldu. Tanjant kırk beş eksi iki sin otuz. Tanjant kırk beş kaçtır? birdir. Sin otuz da bir bölü ikidir. O zaman bir eksi iki çarpı bir bölü ikiden burası bir oldu. Yine bir eksi birden de sıfırı bulduk. dörde bakalım. Sin kare on artı kos kare on eksi tanjant beş çarpı kotanjant beş. Buradan sin kare on artı kos kare on bir olur zaten. Bu bir kuraldır. Aynı şekilde tanjant beş çarpı kotanjant beş de birdir. Yani her seferinde mesela burada diyelim x olsun, burada da x olsun. Sin kare x artı kos kare x her seferinde bir olacaktır. Tanjant beş yine buraya x dedik, buraya da x dedik. Yine tanjant x çarpı kotanjant x de bir olacaktır. bir eksi birden yine burası sıfır geldi. Sonuncuya baktık. iki çarpı tan kare otuz eksi iki çarpı kos altmış. Tanjant otuz kaçtır? Onu da şuraya yazdık. Tanjant otuz bir bölü kök üçtür. O zaman kos altmış da yazalım. Kos altmış da bir bölü iki gelir. Yazdık buraya. iki çarpı karesini aldık. bir bölü üç eksi iki çarpı bir bölü iki geldi. Buradaki ikiler sadeleşti. Geriye de iki bölü üç eksi bir kalmış oldu. O da eksi bir bölü üçe eşittir. Bunun sonucu sıfır gelmedi. Cevap D şıkkı. Soru iki. Şekilde A B C dik üçgen prizması şeklindeki havuzun derinliği bir buçuk metredir. Tan A eşittir üç bölü dört ve A B eşittir sekiz metre olduğuna göre boş havuz kaç metreküp su ile dolar?
Öncelikle tanjant A'yı bir yazalım. Tanjant karşı bölü komşu oluyordu. O zaman buraya üç K dedik. Buraya da dört K demiş olduk. A B sekiz metreymiş. Demek ki bizim dört K'mız sekizmiş. K'yı da böylece iki bulduk. O zaman B C kenarımız da altı metreymiş. Boş havuz kaç metreküp su ile dolar diyor. Demek ki bizden hacmini istiyor. O zaman üçgenin alanıyla havuzun derinliğini çarparsak hacmini buluruz. Çarpalım. Önce üçgenin alanını buluyoruz. Nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü iki formülünden buluyorduk. sekiz çarpı altı bölü iki dedik. Buradan da yirmi dört gelmiş oldu. Onu da bir buçukla çarpıyoruz. Şöyle yazalım. yirmi dört çarpı bir buçuğu üç bölü iki diye yazdık. yirmi dört ile iki sadeleşti. Burada on iki kaldı. on iki çarpı üçten de havuzun hacmini otuz altı metre küp bulmuş olduk. Cevap D şıkkı. Soru üç. Sin on bölü cos seksen artı sin yirmi bölü cos yetmiş çarpı tan kırk beş ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle biz sin onun cos seksene eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü on ile seksen birbirini doksan tamamlar. Demek ki buradan bir gelmiş oldu. Sonra sin yirminin de cos yetmişe eşit olduğunu biliyoruz. Yine aynı şekilde buraya biz cos yetmiş yazdık. Bunlar birbirini götürdü. Geriye sadece bir bölü tan kırk beş kalmış oldu. Tan kırk beş kaçtır? Onu da yazalım. Tan kırk beş de bire eşittir. Yani burası da bir olmuş. Burası da bir olmuş. bir artı birden de iki bulduk. Cevap B şıkkı. Soru dört. Şekilde birim karelerle oluşturulmuş çokgenin içinde K L ve L M doğrularının oluşturduğu A ve B açıları için altı tan alfa artı sekiz kot beta ifadesinin değeri kaçtır? Açılara bu şekilde baktığımızda bunlar buradan biz tanjantı ve kotanjantı bulamayız. Bu yüzden açı kaydırma yapacağız. Açıyı nasıl kaydırabiliriz? Önce buradaki alfa açısını buraya alırız. Sonra da tekrar kaydırabiliriz. Buraya alırız. Neden? Bu Z kuralından gelir. Şöyle söyleyeyim. Burası alfa olduğu için burası da alfa olur. Z kuralından da burayı tekrar alfa bulmuş olduk. Alfayı kaydırdık. Şimdi beta'yı kaydıralım. Beta'yı da nereye kaydırmış oluruz? Buraya kaydırmış oluruz. Burası da B açısı oldu. O zaman yazalım. Şöyle burayı uzattığımızda Dik üçgenimizi böylece oluşturmuş olduk. Burası bir birim, bir birim. Buralarda bir, bir, bir. Çünkü birim karelerle oluşturulmuştu. Tanjant alfamız da buradan karşı bölü komşudan şöyle yazalım. üç bölü iki gelmiş oldu. Aynısını beta için de yaptık. Buradan da kotanjant beta komşu bölü karşıdan bir bölü iki gelmiş oldu. O zaman çarpalım. altı çarpı üç bölü iki dedik. Burada altı ve iki sadeleşti. üç çarpı üçten dokuz geldi. Sonra sekiz çarpı bir bölü iki dedik. sekiz ve iki sadeleşti. Buradan dört gelmiş oldu. dokuzla da dördü topladık. on üç gelir, cevap C şıkkı. Soru beş. A B D üçgen A C eşittir A D eşittir sekiz birim, B C eşittir C D bölü üç eşittir iki birim. Şekilde verilenlere göre kos kare A artı kos B toplamının değeri kaçtır? Öncelikle burayı bir yazalım. B C'miz ikiye eşitmiş. C D'miz de C D bölü üç de ikiye eşitmiş. O zaman C D'ye bizim altı dememiz gerekir. Burası altı birimmiş. A C ve A D de birbirine eşitti ve sekiz birimdi. Böyle baktığımızda burada bir dik üçgen göremiyoruz. O zaman buradan kos, kosinüsü bulamayız. Şöyle bir dikme indirdik. A C D üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için bu dikme C D kenarını iki parçaya böler. Demek ki bu kenar üçmüş, burası da üç olmuş oldu. Buradan dik üçgenimizi oluşturduk. Hipotenüsümüz sekizdi. O zaman altmış dört eksi üçten, altmış dört eksi dokuzdan bu kenarı da ne buluruz? Kök elli beş bulduk. Bitmedi. Bizden kos alfayı da istiyordu. O zaman bu kenarımız var, bu kenarımız var. Geriye hipotenüsü bulmak kalıyor. Burada da beş birimdi burası. Kök yirmi beş artı kök elli beşten de kök sekseni bulmuş olduk. O zaman kos kare kosinüs A'yı önce yazalım. Kosinüs A'mız ne gelir? Komşu bölü hipotenüsten beş bölü kök seksen geldi. Onun karesini aldık. Burada da yirmi beş bölü seksen bulduk. Kos beta'yı da yazalım. O da yine komşu bölü hipotenüsten üç bölü sekiz gelmiş oldu. yirmi beş bölü sekseni sadeleştirdik. Buradan beş bölü on altı geldi. beş bölü on altı ile de üç bölü sekizi topladık. Burayı iki ile genişlettik paydasını. Ne gelmiş oldu? on bir bölü on altı cevap C şıkkı.
Soru altı. A B diktir A C, A K diktir B C, B K eşittir üç birim, K C eşittir on iki birim. Şekilde A B C dik üçgeni verilmiştir. M A C B eşittir alfa olduğuna göre kos alfa değeri kaçtır? Öncelikle burası üçmüş, burası on ikiymiş. Burada elimizde başka bir şey olmadığı için Öklit teoremini uygulayacağız. Nasıl uyguluyorduk? Dikten dikinmiş burada. Burada Öklid'i uygulayabiliriz. O zaman Öklit nasıldı? B K çarpı K C yani üç çarpı on iki eşittir A K'nin karesi oluyor. Buraya da x dedik. X kare oldu. Yani otuz altı eşittir x kareymiş. X'i de buradan altı bulmuş olduk. O zaman buradaki hipotenüsü de bulabiliriz. altı, on iki demek ki burası altı kök beştir. Bu da bir kuraldır bu arada. otuz altmış doksan üçgeni gibi. Yani x, iki x, x kök beş gelir hipotenüste. O zaman kos alfa değerini yazabiliriz artık. Ne geliyor buradan? Komşu bölü hipotenüs yazacağız. Kos A eşittir on iki bölü altı kök beş dedik. Paydada biz kök olmasını sevmiyoruz ama şu an yapabilecek bir şey yok. O zaman on iki ile altıyı sadeleştirdik. iki bölü kök beş geldi. Cevap B şıkkı. Soru yedi. A B diktir B C, B D diktir A C, B D eşittir iki kök iki birim, A D eşittir iki birim, A B C dik üçgen. M D B C eşittir A olduğuna göre sin alfa ifadesinin değeri kaçtır? Burada verilenleri bir yazalım. B D'miz iki kök ikiymiş. A D'miz de iki birimmiş. Burada yine fark ettiğiniz üzere dikten dikinmiş. Demek ki burada yine Öklit kuralını uygulayacağız. Nasıl uyguluyorduk? B D kenarının karesi yani iki kök ikinin karesi dedik. O da neye eşit olur? sekize eşit olur. Eşittir iki çarpı x oldu. X'i de buradan biz dört bulmuş olduk. İki kenarı biliyoruz. O zaman buradan hipotenüsü de bulabiliriz. Şöyle yazalım. Kök içerisinde iki kök ikinin karesi sekiz artı dördün karesi on altı eşittir. Kök içerisinde yirmi dört gelmiş oldu. O da iki kök altı eşittir. Bu kenarı da bulduk. Şimdi sinüs alfayı istiyordu bizden. Yani karşı bölü hipotenüs yapacağız. Sin alfa eşittir dört bölü iki kök altı dedik. dört ve iki sadeleşti. Burada da iki kök altı kaldı.
Şıklarda bulamadık cevabı. O zaman paydayı kök altı ile genişlettik. iki kök altı bölü altı gelmiş oldu. altı ve ikiyi de sadeleştirdiğimizde buradan, daha doğrusu gerek yokmuş, direkt iki kök altı bölü altı geldi. Pardon, burası üç oldu. Kök altı bölü üç bulduk cevabı E şıkkı. Soru sekiz. Bir A B C üçgeninde M A B C eşittir otuz derece, A B eşittir on birim, B C eşittir sekiz kök üç birim olduğuna göre tan kare A C B değeri kaçtır? Öncelikle üçgenimizi bir çizelim. A, B, C dedik. Bizim A B'miz on birimmiş, B C'miz de sekiz kök üç birimmiş. Bu şekildeyken üçgene hiçbir müdahale edemeyiz ama buradan yüksekliği indirelim. Burada A C kenarını bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de bunu, e, ikizkenar üçgen olarak alamayız. Böylece buranın da, burayı da dört kök üç, dört kök üç diye ayıracak mıyız bilmiyoruz. Ama sadece A B C'nin yani B açısının otuz derece olduğunu biliyoruz. O zaman doksan derecenin karşısında on varsa otuz derecenin karşısında da beş olur. Bu otuz altmış doksan üçgenin kuralıdır. Demek ki burası da altmış dereceymiş. altmışın karşısında da beş kök üç vardır. sekiz kök üçtü kenarın tamamı. O zaman buraya da üç kök üç birim kalmış oldu. Bizden hangi açı istiyordu? A C B açısını istiyordu. Yani burayı istiyordu. Tanjantı nasıl buluyorduk? Karşı bölü komşu yaparak buluyorduk. Burada beş bölü üç kök üçü yazdık. Karesini alıyoruz. yirmi beş bölü yirmi yedi geldi. Cevap C şıkkı. Soru dokuz. Bir A B C üçgeninde A B eşittir dört kök iki birim, B C eşittir yedi birim, M A B C açısı eşittir kırk beş derece olduğuna göre sin kare A C B değeri kaçtır? Üçgenimizi çizdik. A B C dedik buraya. A B'miz dört kök iki birimdi. B C'miz de yedi birimdi. Yine bu şekildeyken hiçbir müdahale edemiyoruz. O yüzden yüksekliğimizi in-, indirdik. Bir de A B C yani B açısının kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Burada da kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluştu bize. Demek ki doksanın karşısında dört kök iki varsa kırk beşin karşısında da dört vardır. Burada da dört vardı. O zaman Ta, kenarın tamamı yedi birimdi. dört de burada vardı. Geriye burası üç birim kalmış oldu. Burada zaten klasik üç dört beş üçgeni oluştu. Şimdi de sinüs A C B'yi yazalım. A C B dediği için bu açıyı kullanıyoruz. Burada da sinüs A C B dedik. Ne gelmiş oldu? Karşı bölü hipotenüs yaptık. dört bölü beş geldi. Onun da karesini aldığımızda on altı bölü yirmi beş bulduk. Cevap B şıkkı. Soru on. bir bölü bir eksi tan x artı bir bölü bir eksi kot x eşittir a ve tan x eşit değildir bir olmak koşuluyla a ifadesi aşağıdakilerden hangisine daima eşittir? Bu bir bölü bir eksi tan x'i bir açalım önce. bir bölü bir eksi tan x dedik. Şöyle yapalım. Tan x'i de sin x bölü cos x diye yazdık. Birim paydasını cos x ile genişletelim. Buradan bir bölü cos x eksi sin x bölü cos x gelmiş oldu. bir bölü olduğu için bunu ters çevirdik. Cos x yukarı çıktı. Yani cos x bölü cos x eksi sin x bulmuş olduk ilkini. İkincisinde de aynısını yapacağız. bir bölü bir eksi cot x diyordu bu sefer. bir bölü bir eksi kotanjant x'i cos x bölü sin x diye yazdık. Birim paydasını sin x ile genişlettiğimizde ne gelmiş oldu? bir bölü sin x eksi cos x bölü sin x geldi. Ters çevirip yukarı aldık. Sin x bölü sin x eksi cos x bulmuş olduk böylece. Şimdi bunları toplayalım. Cos x bölü cos x eksi sin x dedik artı sin x bölü sin x eksi cos x dedik. Burada paydalar neredeyse aynı gibi duruyor ama aynı değiller. Birinde sinüs eksi, diğerinde kosinüs eksi. O zaman biz burayı, buranın paydasını eksi bir ile çarptığımızda aynı paydaya ulaşmış oluruz. Buradan da ne gelmiş oldu? Sin x eksi cos x bölü, artık paydalar aynı olduğu için toplayabiliriz. Yani sin x eksi cos x geldiğine buradan da bir bulduk. Cevap D şıkkı.